Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine tarihi bir video ile beraberiz. Bu hesaptayız ve bu hesapta gerçekten çok büyük hatalar yaptım. Hayatımın hatasını yaptım. Neler neler oluyor hepsini anlatacağım bugün. Ve efsanevi paketler de açacağız. Dün 3000 like'lar nerede? Ne zaman gelecek bu 3000 like'lar? Nerede kaldı dedim. %98.7 like oranı ve 3606 like atmışsınız arkadaşlar. Geri döndünüz yani. Abi like attım, hype attım, ana hesabıma 105 Ginola satılabilir çıktı demiş. Like attım, hype attım, yeni 3000 cevherlik paketten 105 kavu çıktı demiş. Abi abone oldum, like attım, 105 Maicon çıktı demiş. Bunların hepsi 2 saat içinde gerçekleşmiş. Ve 103 santrafor ve 105, 101 sol bekte çıkarmış. Like atanlar neler yaşıyor ya böyle. Umarım like atanlara paketten çıkabilecek en iyi şeyler çıkar. Umarım bu videoya like atanlar da açacağım paketlerde efsane bir şeyler çıkartır. Ve arkadaşlar hala bu kanala abone değilseniz ve eğer FC Mobile oynuyorsanız bence bu kanala abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Ama ben özellikle bu hesap konusunda inanılmaz mutsuzum. Çok büyük sıkıntılar yaşadık arkadaşlar. Bakın burada 8700 cevher var. Şimdi sizlerle birlikte bu cevherlerle paket açılımları yapacağız. Hemen arkadaşlar şöyle bir 3000 cevherlik bu paketle başlıyorum. Ve bu 110 gen yapacağımız hesapta. Bu hesapta 6 milyar coins vardı. Kadroda sağlamdı, muazzamdı. Ben oyuncuları sattım falan filan derken oyuncuları öyle bir zamanda satmışım ki önce bir paket geliyor. Herkes like atsın, şu paketi şans artsın. Bir şeyler lazım bu hesaba. Bir 105 gen çıkarsak var ya her şeyi toparlarız ya. Portekiz MO ama abi hocam 100 gen geliyor. Yapma hocam, yapma şunu ya. Yapma bunu bize ya.
Yapma şunu kendine be kızım. Yapma şunu kendine be.
Şimdi bir de 98 artı paketi açacağız hocam. Bak yapma bize bunu. Ver bize bir şeyler arkadaşlar, like atın. Bu hesabın inanılmaz şanslara ihtiyacı var. Bu hesaba FC Points yüklenecek. Sonra 110 gen yapacağız. Ama like atarsanız olacak bunlar. Like atmazsanız olamıyor abi. Çok güzel açılıyorsun işte. Ama abi Norveçli santrafor bu Toulouse'lu muluslu bu çok bir şeydi ya. Bu gerçekten çok bir şeydi. Joshua King okey abi, çöp dedik yine Joshua King'e ama neyse yapacak bir şey yok. Bir de 3000 cevherlik paketimiz var tabii ki. Gel bakayım abi, hadi oğlum ver artık bize bir güzel bir şeyler ya. Kupa Titanı. Hadi oğlum Kupa Titanı. Hadi yavrum Kupa Titanı, bize bir güzellik yap. Bekliyoruz artık. Alevli malevli muazzam bir şekilde geliyor. Bu arada Team of the Year tarihi de açıklandı. Bununla alakalı da video istiyorsanız yorumlara yazın. Abi bu iyi değildi galiba ya. 101 ama fena da değil ama 101 ya. 102, 103, 104'ler daha iyi olur neyse. Şimdi arkadaşlar bakın ne yaptığıma. Ben Cannavaro'yu videoda 105 iken yapmıştım. Bu hesabın videosunu çektiğimiz gün. Bu arada bakın arkadaşlar Pedro'nun değeri ne olmuş? Kupa Titanı oyuncuların değerleri 30 milyondu. Ben bunların artacağını biliyorum. Orada da hata yaptım bakın. Abi 30 milyondan hepsini alsak 100 tane alsak 30 milyondan yani neler neler yapacağız. Bakın kupa titanlarının değerlerini arkadaşlar. Şuradan şunun parasını alıyorum ben bir. Yani kupa titanları öyle bir değerlendi ki ve lazım da bize. Niye değerlendi? Çünkü bayağı bir ödül de atıyor abi. Kupa titanlarını alarak 105 gen 104 gen oyuncular alınabiliyor. Bakın kupa titanlarının değerlere bakın. Bunlar 30 milyondu ya. Hatta ilk geldiğinde 20 milyondu. Ben bunların değerinin artacağını tahmin ettim. Çünkü kupa titanlarının sonuna geliyoruz arkadaşlar. Ve kupa titanları artık herkese lazım. O yüzden değerleri 60 milyona 70 milyona kadar çıktı. Herkes kupa titanı oyuncularını alıyor. O yüzden de bunlar yükseldi. 99'lar 30 milyondu hatta. 99'lar da 60 milyondur. Aynı şekilde. Aynen yani arkadaşlar burada ben çok büyük hata yaptım. Bile bile yaptım yani. Size söyledim ben bunların değerli olacağını. Her şeyi size söyledim. Benim hesaplarımda 2 milyar coins hesabım var. 1,5 milyar coins hesabım var. 30 milyondan alsam 2'ye katlayacağım ya neredeyse bütün coins'i. Toplasam abi alabildiğim kadar. Şu an satsam Kupa Titanı'nın sonunda. Yani yapmadım, biliyordum yapmadım. Ama asıl yaptığım hataya gelelim. Bu da büyük hata ama bunu hani tahmin ettim. Hadi yapmadık falan diyelim ama bu Cannavaro'yu yaptım da hata yaptım abi. Bakın abi şu adamın değerine. Görüyor musunuz? Ben bu adamı arkadaşlar 1.930'dan sattım. 1.930'dan. 1.300'lü değeri neredeydi? Şu 1.300'dü abi. Bir yerde değeri 1.300'dü. Şu değeri falan 107 gen halimi, 105 gen halimi bilmiyorum. Galiba 105 gen hali 1.300'dü arkadaşlar. Ve ben bu 105 gen halini yükselttim, yükselttim, yükselttim. 1.930 oldu değeri. Videoda yaptım. 1.930 olunca sattım ben bunu.
Tamam. Ne oldu lan? Abi çok büyük bir hata yaptım.
Niye satıyorum abi? Beklesem ya biraz. Beklesem şu an 2.600, 700, 800 milyon bedavaya zarar ettik ya. Hani kadroda da tutabilirdim. Satmama da gerek yoktu. Zaten kadronun da en iyisiydi. Kadroya bakar mısınız abi? Bir sürü oyuncu sattım ama yani mesela Modric'i satmadım. Cannavaro'yu da satmasaydım keşke. Niye beklettim? Modric'in değeri o kadar artmadı mesela. Modric'i satsaydım, Cannavaro'yu tutsaydım. Madem birini satıyorum. Şanssızlığa bak abi. Gerçekten öyle bir sıkıntı yaşadık ki bakın abi Modric'e. Modric düşüyor. Modric bu kadardı zaten. Modric 1'e 750'ye falan satılıyordu. Modric çok azıcık artmış yani. Yani öyle bir zamanda satmışız ki herkesi. Mesela Maicon'u satmıştım abi. 103 kendi Maicon. Maicon'u satmışım. Şöyle kon yazdım. Kon yazınca çıkmadı. Şu Maicon kendi aramadan yazacağız. Çünkü şuradan yazacağız abi. Umarım Maicon çıkar böyle arattığımızda. Mesela Maicon'u sattım. Maicon'dan o zaman kar etmiştim ama şu an ne durumda bilmiyorum. Yani Maicon kaçtı? 108'di. 900. Yani Maicon'u 950'ye sattım galiba mesela. Sanırım hatırladığım kadarıyla 950'ye sattım. Ama 850'ye de satmış olabilirim. Yani bilmiyorum. Gerçekten Maicon'dan bile kar edememiş olabilirim. Oyuncuların değerleri çünkü düşmüyor daha. Daha oyuncuların değerlerinin düşmesine var. Daha Totti gelecek. Daha bu oyuncular oyuna 106-107'ler gelecek. O zaman bunlar bayağı bir düşecek abi. Şu anki fiyatlar falan olmayacak o zaman. Ama ben çok acele ettim. Çok büyük hata yaptım. Hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bu hataya nasıl düştüm? Gerçekten çok merak ediyorum ya. Şuradaki ücretsiz paketimizi alalım arkadaşlar. Bu hesapta da kaçmadan şöyle bir 3000 cevher alacağım tabii ki. 3000 cevherimizi şöyle alalım, onaylayalım. Ve yine her yerden cevher toplamaya da devam edeceğim. Dediğim gibi çok sinirliyim bu durumlara. Çok kızgınım. Hatta arkadaşlar 7500 puanlık da paket açacağım. 7500 puanlık paketi açarım ama hangi paket olduğuna bağlı. Bir dakika, 9500 açılır ya. Hadi abi belki bir şey çıkar.
Bastım ya. Ben sizin için açıyorum. Ne çıkacağını göstermek için siz açmayın. Güzel bir şey çıkmazsa... Evet açmayın abi, görüyorsunuz. Bu paket açılmaz abi. Bu paket açılmaz. 103'e kadar çıkabiliyor diyor ama şansları neymiş mesela? 103 gen %1'den bile düşük abi. Yani çıkar mı yani? 100 gen çıksa zaten kar etmiyor. Yani burada açıkçası arkadaşlar çok da bir şey yok. Şuradan bir 3000 cevherimi alacağım arkadaşlar ve sonra kış jokerleri etkinliğinden de ilerlememizi yapacağız. Evet, Salahedin'le ve 3000 cevher geldi. Şimdi bir de kış jokerlerine girelim sizlerle. Evet arkadaşlar, cevheri tekrardan 6000 yaptık gayet güzel bir şekilde ve şimdi sizlerle birlikte paket açılımları yapacağız. Burada 5 milyon coins falan geldi, gayet güzel yani bunlar zaten. Şuradan 5000 cevherlik ikili açacağım. Bu paketi ilk defa ikili açacağım. Haydi oğlum benim. Arkadaşlar bir herkes like atsın. Sonsuz paket açıyoruz durmadan. Cevher bitiyor, bir daha cevher alıyoruz. Bir daha bitiyor, bir daha alıyoruz derken 5000 cevheri bir kez daha bastık ve bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar bir herkes like atsın. Şansı arttıralım. Şu hesaba bir 105 çıkmadan biz rahatlamayacağız ya. Hadi oğlum yaparsın benim aslanım. Yap bir güzellik ya. Şu hesaba ne zamandır girilemedi. Bir 105 gen ver ya Fransız. Santrafor. Udinese ne ya? Udinese ne hocam ya? Yapma bunu bize ya. Tovan ve yanında da 98. Bir de 101, bir 98. Eyvallah abi. Eyvallah sağ olasın. Ne diyeyim abi? Ne diyelim ya biz buna? Gerçekten inanılmaz bir durum var. O zaman arkadaşlar şöyle bir geleceğiz. Buraya bakıyoruz. Bu hesaba artık bir şeyler almak lazım. Tamam mı? Ama şu anda da pazar inanılmaz pahalı. O yüzden ne yapsak gerçekten içim, yani ne yapsak bize sıkıntı yaratacak ama biz yine de bir şeyler almayı deneyelim. Belki alabiliriz. Pazara bir girelim sizlerle birlikte. Ve buradan aramaya geliyorum ve 105 gen oyunculara bakıyorum. 105 gen bir oyuncu alsak mı acaba diyorum. Değer olarak da en düşükten en yükseğe bakacağım abi. En düşükten en yükseğe, en düşük değer oğlum Benzema aslında fena durmuyor ha. Benzema en mantıklı. Cole Palmer var. Cole Palmer alabiliriz. Benzema alabiliriz. Evet, Palmer alabilirim arkadaşlar. Cole Palmer alınabilir gibi duruyor. Bir dakika, hesabı kadroya bir daha bakalım. Palmer'ı alalım. Hesabı artık yavaştan birazcık yükseltelim. Bu hesabı 110 gen yapacağız ama yani 110 gen yapma işini şu an anlık olarak hızlı bir şekilde yapamıyoruz gibi zaten duruyor. Çift santrafor oynamamız da gerekmiyor gibi duruyor bizim zaten arkadaşlar. MOO ile oynayabiliriz. Harry Kane'i çıkartıp Cole Palmer'ı koyabiliriz. Tabi daha da yükseltebiliriz başka pozisyonlar oyuncular alarak. Mesela stoper alarak ama Cole Palmer'ın değeri de gayet iyi ve 110 gen Cole Palmer inanılmaz da pahalı olacak gibi durmuyor. O yüzden yani Baggio, Palmer falan alabiliriz. Stoperler zaten inanılmaz pahalı. Zaten Cannavaro'nun ne değere çıktığını hepimiz gördük. O yüzden şöyle bir Cole Palmer'a geliyorum. Buradan arkadaşlar 1 milyar 440 milyonu veriyorum. Ve ilk transferimizi yapıyoruz. Bakalım kaç gen olacağız. Şimdi biz bu Cole Palmer'ı aldık arkadaşlar. 1,5 milyar coins aldık. Şimdi bu Cole Palmer'ın değeri de 1 milyarın altına falan filan düşer.
Gerçekten bunu biz yaşıyoruz sürekli. Olsun, sıkıntı yok. Aldım arkadaşlar. Bekledim bekledim. Biraz daha yüksek teklifler geldi falan. Onların falan düzelmesini bekledim. Şimdi bir takımı düzenliyoruz. İlk 11'e geliyoruz. Hatta şöyle dizilişlere geliyoruz. 4-3-3 atak yapacağım. Bu kadroyu çok manyak yapacağız arkadaşlar. Bu kadroyu 111 gen bile yapabiliriz. Bakın 111 genden bahsediyorum. Ama şu an bir bekleyeceğiz. Şu an hala 107 gen bu arada. Yani şu an öyle çok bir beklentimiz yok. 108 olmaya çalışacağım bugün ama hani şu an hala şuta basalım şöyle. Gölge santrafora basalım. Bir de dribling'e basalım. Gayet güzel bir şekilde uçurduk Cole Palmer'ı şu anda. Muazzam da bir hale soktuk. Benim bir sürü kenarda köşede bir şeylerim vardı. Şimdi onlarla da Palmer'a antrenman da basacağım. Nerede arkadaşlar o şeyler? Hemen bulalım. Önce bir şu Gabriel'i de oyuna alacağım abi. Olabildiğince yani 108 gen olmak istiyorum. 108 gen olacağım bugün kesinlikle. O yüzden Gabriel'i de oyuna soktum. Yani olabilecek en yüksek derecelerle birlikte oynayacağız. Arnold'u da sokarsak 108 gen olduk. Aynen abi. Şu anlık bir 108 gen olalım biz. Benim şu anki hedefim oydu. Osimhen zaten ilk 11'de oynama ihtimali yok. O yüzden antrenman aktarımı da yapacağım. Hemen Palmer'a geliyorum. Antrenman aktarımımı yapıyorum. 500 puanlık yapsam şu anda yeter. 19 seviyeye kadar gayet güzelce yükselttik. Palmer'ı da uçurduk. Osimhen'i de yedeklerden de çıkartıyorum. MO'muz zaten yok daha iyi. Bir sol orta saha var. Stoper Lucio var. Buradaki Lucio da aynı zaten. İki tane 104 gen Lucio var. Harry Kane boşta falan. Stoichkov zaten 105 gen arkadaşlar biliyorsunuz. 108 gen olmasaydık Stoichkov'u basacaktım. Hani Stoichkov'u 109 gen yapacaktım ama şu an acelesi yok. Belki başka 105 gen sol kanat çıkar falan filan diyerekten böyle yapacağız. Şimdi ben Palmer'ı yükselttim. Palmer'a biraz daha bir şeyler basmak istiyorum. Çünkü maça girip Palmer'la gol atacağım abi. Palmer'la gol atana kadar bu videodayız. Burada benim görmüş olduğunuz gibi Barcola'larım var ve ben Barcola'lara antrenman XP'si stoklamıştım. Ve bu Barcola'dan da antrenman aktarımını yapacağım arkadaşlar. Cole Palmer'a ama puanım yetmeyeceğini tahmin ediyorum. Aynen öyle. O yüzden buraya geliyoruz ve buradan antrenman puanlarımı sizlerle birlikte alacağım arkadaşlar. Hemen buradan topluyorum. 900 puan daha basıyoruz. Artık Cole Palmer bizim arkadaşlar ve takımımızda 108 gen. Şimdi bu 108 gen takımla teke teke gireceğiz ve Cole Palmer'ın da bir özelliklerini sizlere göstermek istiyorum abi. Gerçekten inanılmaz olmuştur diye düşünüyorum. Hemen şöyle geliyoruz. Abi 147 şut, 138 pas, 149 dribbling, nitelikler, özellikler falan akıyor abi. Gerçekten muazzam füzeci özelliği var, plase şutu var, doğal yeteneği var. Abi bir de zayıf ayağı 4 yıldız olduğu için sol ayakla çakacağız şutları. Sol ayakla gömeceğiz. Cole Palmer'ı deneyeceğiz şimdi sizlerle birlikte. Oyunda alınabilecek en ucuz 110 gen oyunculardan biri. Yani en yüksek oyuncu ama en ucuzlarından biri. Bakalım neler yapabiliyor. Hemen sizlerle birlikte bir görelim. Abi öyle bir rakip geldi ki bu arada. Haaland'ı falan sağ bek oynatıyor. Bakalım ne yaşayacağız? Gerçekten çok merak ediyorum. Hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım abi. Haaland'ı sol sağ bekte oynatan adam bakalım Neler yaşayacağız çok merak ediyorum buna karşı. Hep birlikte de dediğim gibi göreceğiz. Başladık bakalım. Şimdi Gareth Bale aldı topu ama Cole Palmer gelmiyor. Hocam Cole Palmer neredesin? Oğlum şu öndeki Cole Palmer değil değil mi lan? Aa galiba Cole Palmer. Ama ben uzaktan şut çekmek istiyorum abi Cole Palmer. Aha burada. Cole Palmer attı golü ama boş kale yetmez hocam bize. Boş kale yetmez. Biz güzel gol atacağız. Cole Palmer güzel geçti. Cole Palmer'dan bir hareket daha. Cole Palmer bir hareket daha yaptı. Topu sol ayağına alması lazım ama. Cole Palmer topu sol ayağına aldı, vurdu. Cole Palmer. Cole Palmer için burası çocuk oyuncağı. Cole Palmer'dan muazzam bir gol. Bir tane daha bir pozisyon ne diyeceğim abi. Yalnız şu gole bakar mısın? Bam diye bir çaktı, kaleci çaresiz ama daha köşeye vurması gerekiyor hocam. Cole Palmer daha köşeye oğlum. Abi rakip maçtan kaçtı. Kanka maçtan kaçmasaydın ya. Neyse abi şu an iyice sıkıcı oldu olay. Luka Modric, Cole Palmer. Cole Palmer gidiyor ileride, önde koşusunu yapıyor. Luka Modric'ten pas şimdi Cole Palmer'a. Cole Palmer sert şut çekti. Oh be. Evet arkadaşlar böyle havadaki topa da biraz basıp sert şut çekince de böyle çektiğini de görmüş olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Video like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böyle videolara devam edelim. Yorumlara yazın. Bu hesabı toparlamamız lazım. Bu hesabı herkes full geniyle beraber 110 gen 111 gen yapmamız gerekiyor. Onun için de böyle bir bayağı bir FC Points'le paket açılım falan yapmamız lazım. Umarım zamanı gelir ve yaparız. Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.